Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle eğlendim.
Evet, selamun aleyküm.
Teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Ne yaptınız siz? Ne bunlar?
Beço gir bakayım şarkıya.
Ee, R L T'nin diğer anahtarını da yengemin cebine sıkıştırıyorum.
Evet evet, elim dolu.
Tam cebine koydum yenge.
Sen aşk ile
O değil lan, o değil.
Hep birlikte.
Ee, Cemlenirken lamba al.
Gel Çağla. İyi ki doğdun
Mia.
İyi ki doğdun Mia.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar
Sana. Şak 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 şak. Alkışlasanıza. Heh. Bir yaş yaşlanınca sen artık yaşlandın, yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Sevgilim çok teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
Oraya, oraya değil, oraya değil yenge, duvara duvara.
Saru.
Şunu bırakayım.
Sarı.
Sarı. <laughs> Unutmuştuk, o iyi geldi aklıma bak.
Ben de bu çiçeği Eylül'e aldım zaten. Buyur aşkım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun anne.
Çok tatlısınız.
İyi ki varsın yenge. İyi ki varsın yenge.
Mia'ya uzat.
Mia.
Açılacak herhalde.
Alacağım.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol anne, niye dövecek gibi söylüyorsun?
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
İyi ki doğdun Mia. İyi ki doğdun Mia.
Teşekkür ederim. <laughs> Ben şu çiçeği
Hediyelere doymuyor. Daha varsa getirelim abi.
Daha var, daha var, daha
Çiçeği alır mısın?
Alayım.
Dur o zaman Beço gel dura.
Allah.
İyi ki doğdun.
Hadi bakalım. Dur ben de şunu şuraya bırakayım.
Ya
Bekle, bir tane daha olacak.
Balım iyi ki doğdun.
Dur benim de olacaktı.
Ezo gelinle mercimek.
Amca. <laughs> Amca benim hediye burada mı?
O burada burada resepsiyona bıraktım ben yığıldım buraya.
Heh, İyi ki doğdun Mia.
Burada zeytinyağlılar var.
Ya durun eli.
Salamura yaprak var bunda. Sararsın artık.
Bak bu gül yapmacık gül hiç solmasın diye ha.
Bana gülüm deme, gülün ömrü az olur. Sen en iyisi bana yar. Allah söyletmedi.
Bakayım resepsiyonda baş... Hadi.
Durakta daha kutu var ha.
Ne güzel şeysin sen
Üç aylık erzak.
Çok teşekkür ederim.
hep. Yaşın kırk sekiz.
Olmadı o kadar da. Duygulandım, teşekkür ederim.
Daha bakayım durakta ne kalmış?
İyi ki doğdun yenge. Abla sana kutu getirmiş. Gel abla, burada hediye ver.
Aa, dur dur.
Ver ver abla ver.
Ya çok sevindim.
Heh.
İyi ki doğdun Mia. Bak sana gitar da aldım, çalarsın.
<laughs> Dur benim hediyeye bakayım dur. <laughs> Ne var lan burada? Aha.
Kaldım orada.
Yenge sana tablet aldım, oynarsın. Al yengem.
Dur şunu koyayım şu kenara. Ay.
Tableti şuraya bırakıyorum.
Çalıyor bak bak. Alın.
<laughs>
Çağla.
Yenge sana kubar aldık, vurursun. <laughs>
Bu ne lan?
Ben tablet aldım amca, başka bir şey al.
Yapma ya ulan, bunu o zaman Beço'ya veririz. <laughs> Kaç tane tablet aldık ya.
Çağla bong almış yengeme.
Orada başka...
<laughs> Ah kamera aldım yengeme. Yenge sana kamera aldım.
En dibe vurdum of nereye kadar? Kor alevler akar damarlarımda.
Ya.
Kökle kökle.
Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor.
Aa, buldum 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 buldum.
Onu almıştın zaten. <laughs> Almıştın zaten. Yok bu olmaz.
Şampanya alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Dolanıyor. Çok oldu çizili farklı bir yol. Benden uzak ol.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar damarlarımda.
Sana para aldım yenge. <laughs> Ne demek bir de bana sor.
Kavrulmak ne demek bir de bana sor. Yıllar karışıyor dumanlara.
<laughs> Jason Devil Prime'den aramıza katılmış, hoş geldin. Hediye. <laughs>
Şmiya, bunu da sana aldım bak, bunu da şey yaparsın, arazide sürersin.
Biraz ben oynayayım mı?
Amca ne olur ben oynayayım ya.
Biraz oynayayım mı ne olur?
Amca ne olursun. <laughs>
Ulan çok para verdim lan buna.
Amca, amca ne olur ben oynayayım ya.
Biraz oynayayım mı?
Tamam lan vereceğim sana da. Mia üstüne bin bakayım.
Bin.
Otur otur üstüne otur.
Kim bileyim.
Binsene, bin bin.
Üstüne otur bakayım bir. Çok kuvvetli bu.
Yanlış araba.
Ya öyle binme, üstüne çık üstüne.
Gözü, gözü büyükte.
Çıkamadım ya.
Çıkarsın çıkarsın.
<laughs> Bavulda.
Efe sen bin bakayım.
Ben bineyim.
Dikkatli bak, dikkatli.
Yenge bunu da amcam almış sana.
Ne yapacağım?
Amca bindim. Amca geri gel, geri gel, yavaş yavaş gel. Gel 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 amca, gel azıcık daha gel. He tamam, topla topla biraz. Topla biraz he. Amca! Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İyi misin lan?
Amca bir tur bineyim mi ne olur?
Al lan, oyuncakçıdan aldım ha.
Tamam bir dakika.
Ben şu hediyeleri yukarı koyup geliyorum.
Tamam hadi, yardım lazım mı?
Ha, dur lan, nasıldı?
<laughs> Ben hallederim.
Nasıldı lan bu?
Teşekkür ederim.
Kargo mu gelmiş Beço?
Beço ye- yengene bir yardım et.
Ee,
<laughs> Sen de
Evet, evet şu kut,
şöyle
aldın lan o ne?
kut.
yenge, e, amcam almış sana bunu.
Efendim.
Bu bir harita ama bak bunu böyle
Ya. Ne?
Amca bu nereye kadar gidiyor?
bunu böyle açınca
Çok
Hı hı.
senin fotoğrafın çıkıyor.
gitme lan.
Yani amcam demek istiyor ki
Aa.
Ya.
kaybolursam yolumu senle bulurum.
Oo.
Aferin lan, yine anlattığım gibi söyledin ha.
Wow.
Oh.
Tabii ya. Çantama sıkıştırsana.
Oğlum düzgün oyna bak, harbiden benzin çok para verdik diyorum ona ya.
Oh. Dur lan.
Çık lan Beço.
Çok teşekkür ederim. Ben bunları koyup geliyorum. Beço yardım et, şu kutu, kutulardan bir iki tane
Biraz uzun sürebilir.
Getir getir bakayım onu, bir üstüne bineceğim.
al. Çağlacığım sen de gel. Ayıyı da koyalım.
Ben heh aynen. Ha, ha. Amca çömel çömel. Bir daha binsin amca.
Al bir daha.
<laughs> Çömel amca. Oturma çömel.
Yavaş git bak Allah. Oha ne lastikler var ha, beni bile taşıyor.
Nereye? <laughs>
<laughs> Aa.
Amca! Amca!
İyi misin amca?
Oğlum bileğim burkuldu lan. Çok güzel oyuncak ama ha.
Beço vereyim mi bir tur?
Gel ver üstüne bir.
Dur annem istemişti, ilk ona vereyim de.
Evet anca annem kullansın.
Açılın o zaman.
Oha.
Niye ki?